Geldiğimiz eve bayılacaksınız. Bakın şimdi. Kocaman bir bahçesi var. Ve şu an çimler o kadar güzel kokuyor ki. Hemen gösteriyorum. Şimdi şuradan bir tane giriş kapımız var. Burada salıncağımız, havuzumuz. Ve havuzu çok büyük, çok güzel. Burada mangalınızı yakabilirsiniz. Şezlonglar ve oturma alanı. Bayıldım. Gerçekten çok güzel. Kızlar buradan giriyoruz. Bizi sol tarafta böyle tatlı bir mutfak karşılıyor. Bayıldım. O kadar tatlı ki bahçeye çıkıyor. Bakın böyle üst kata çıkabiliyorsunuz şuradan. Burası salonumuz. Şurada Göktürk'le Büşra. Umarım TikTok izlemiyorlardır birlikte. Böyle hemen bu tarafta bir odası var. Bütün odaları klimalı. Çok güzel. Yine aynı şekilde şurada banyosu var. Burada oturma alanınız mevcut. Havuza karşı. Hemen üst katı da göstereceğim şimdi size.